Sanırım hata yaptım. Ama bil bakalım ne oldu? Bu yolun bir parçası. Hepimiz zorluklarla karşılaşıyoruz, büyük veya küçük. Bazen dünya bize karşıymış gibi geliyor. Ama bu zorluklar, onlar sadece basamaklar. Her düşüş geri dönüş için bir fırsat. Önemli olan kaç kere düştüğün değil, kaç kere ayağa kalktığın. Unutma, en karanlık geceler en parlak yıldızları çıkarır. Hayat zorlaştığında sen daha da güçlenirsin. İtmeye, savaşmaya ve asla pes etmemeye devam et. Zaferin çok yakın. Güçlü kal, pozitif kal ve ilerlemeye devam et. Sen bunu başarabilirsin. Hadi bu zorlukların üstesinden gelelim ve yükselelim. Çünkü sen durdurulamazsın.